Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu güzel anahtarlıkları yapmaya çalışacağız. Bunun için bize bu şekilde açma halkalarından iki tane yeterli. Biraz ip, biraz da boncuk gerekli. Hadi yapıma başlayalım. Bunun için iki tane açma halkası lazım bana. Şu şekilde açma halkasının yuvarlak kısmı altta, üst kısmı, bakın şu yüz kısmını alıyorum ve buradan başlıyorum. İçerisinden zincir çekiyorum. Bu şekilde başladım. Komple dolduruyorum burayı. Batıyorum, alıyorum, çekiyorum, alıyorum, topluyorum. Yani yarım trabzan yapıyorum şu anda. Ve bu halkanın yarısını dolduruyorum. Şimdi buraya kadar geldim. Bakın böyle oldu. Diğer halkamı alıp bunu şu şekilde iki tane yuvarlak kısım üst üste gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ve burayı da dahil ederek devam ediyorum örmeye. Yine aynı şekilde batıyorum. Bakın ikisini bir araya getirdim. Şimdi ikili şekilde bat, al, çek, al, topla. Bu şekilde komple dolduruyorum. Şu anda iki tane açma halkam tek halka oldu. Şurası bitti. Şimdi bu tarafa geçiyorum. Orayı da dolduruyorum. Çantalarınızı süs olarak kullanabilirsiniz bunları. Anahtarlık olarak kullanabilirsiniz. Her yerde kullanılabilir. Oldukça kullanışlı ve basit bir model. Bakın kalp şeklinde olmaya başladı. Buraya kadar geldim. Şimdi burada birleştiriyorum. Bakın şurada. Hemen şuradan batıyorum.
Kapatıyorum. Evet, şu şekilde bir kalbim oluştu. İkinci sıraya giderken bakın tam ortadayım şu anda, devam ediyorum. Bir zincir çektim, yukarı çıktım. Aynı şekilde tepelerine batarak batıp topluyorum. Bu şekilde sık iğne yapıyorum. Köşe kısmına geldiğimde, yani şu kadarlık bir bölümünde batıyorum, alıyorum, batıyorum, alıyorum, çekip topluyorum. Yani alarak yarım trabzan yapıyorum. Aldım, battım, çektim, aldım, topladım. Bir tane aldım, battım, çektim, topladım. Şu köşelerin biraz daha büyük olmasını istiyorum. Aldım, battım, aldım, çektim, topladım. Şimdi normale dönüyorum. Yani bat, al, çek, topla. Bu şekilde sıramın uç kısmına kadar, köşe kısmına kadar aynı şeyi yapıyorum. Evet, buraya geldim. Şimdi boncukları takmam gerekecek. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. Hemen bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumun ortasından tığıma geçiriyorum. Bu şekilde çektim ipimi. Alıyorum. Kapatıyorum. Bakın sabitledim boncuğu. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha boncuk takacağım. Taktım. Tığıma taktım. Buradan içinden ipimi geçirdim. Aldım. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir tane daha boncuk alıyorum. Bakın tığıma geçirdim. Aldım. Çekiyorum. Aldım. Kapattım. 3 tane boncuğum olmuş oldu. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi şu bölümü dibe kadar gidiyorum. Batıyorum. Ve buraya da kilitliyorum. Bakın bu uç kısım olmuş oldu. Şimdi yine devam ediyorum tepelere batmaya.
Bakın. Şimdi köşeye geldiğimde şurasının biraz yüksek olmasını istediğim için orada alarak yapacağım. Yani bir tane tığımı alıyorum. Batıyorum. Çekiyorum. Üçünü aynı anda çıkarıyorum. Tekrar tığıma doladım. Batıyorum. Çekiyorum. Üçünü aynı anda çıkarıyorum. Aldım. Bu köşe kısmını biraz daha yüksek olması için 3 tanesini aynı anda çıkarıyorum. Evet, bakın. Şimdi almadan yapıyorum köşeye kadar. 1, 2, 3 ve orta kısma geldim. Bakın şu şekilde tamamladım. Şimdi bir tane anahtarlık alayım. Evet, bakın bir tane anahtarlık aldım. Anahtarlığımı takmak için 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Anahtarlığımın şu zincir kısmı var bakın burada. Oradan tığımı geçirdim. Çekiyorum. Kapatıyorum. Bakın buraya kilitledim anahtarlığı. 1, 2, 3, 4, 5 tane daha zincir çekip şu baş kısma sabitliyorum. İçeriden geçiriyorum ve kilitliyorum. Bir zincir daha çekiyorum. Şu anda anahtarlığım bitti. Hemen ipimi saklıyorum. Bakın çok kısa bir sürede harika bir anahtarlık elde etmiş olduk. Fazlalık ipimi kesiyorum. Siz bunu nazar boncuklarıyla da yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bakın bu şekilde bir anahtarlığım oldu. Daha önceki yaptıklarım da burada. Evet, iyi günlerde kullanmanız dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.